Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. Evet, beş Şubat Çarşamba İstanbul programımızda tekrar sizlerle beraberim. Beraber olmamın nedeni biliyorsunuz. Sahadaki arkadaşlarla görüştüğümüz zaman elimize ulaşan bir kurgu oldu. üç banko var, iki tane alternatif banko var. Sevgili dostlar, bunu dile getirelim. Bakalım verdikleri safkanların ayakları düz bassın diyelim. E, tabii ki son karar sizlerin, şablonlarımızı ona göre değerlendirebiliriz. Saatlerimiz on dördü gösterdiğinde birinci altılı ganyanımız başlayacak. Yaklaşık e, şu anda saatlerimiz on iki elli beşi gösteriyor. E, bir saat beş dakikamız var, bir saatimiz var diyelim. Hemen yorumlara geçelim. İlk koşuda e, on safkanımız yer alacak. E, fazla detaya girmeden beş nolu Gelin Tülü alternatif banko olarak geldi. Ömer Faruk Özen'le start alacak. Son koşusunu abi gerçekten çok başarılı koştu. Ee, önü takip etti, kovaladı ama maalesef bir üçüncülük elde etti. Şimdi e, bu grupta tabii ki Derin Demet birazcık önlere hamle yapacaktır. Gelin Tülü de arkasına yatabilir. Son düzlükten sonra biz Gelin Tülü'nü sıkça e, söz ettirecektir adından kazanmaya yakın alternatif banko riski sevecek arkadaşlar beş nolu Gelin Tülü'ne yönelebilir dediler. Yani e, burada da tutulan bir safkan, e, baktığımız zaman yüzde otuz altı gibi oynanma bir oranı var sevgili dostlar. E, ön plana tutulmuş ama tabii ki üstündeki apranti arkadaşımız bir hata yaptığı takdirde burası iki nolu Derin Demet, sekiz, altı, on büyük bütçeli oynayacak arkadaşlar için ilave isimler geldi. Evet, geçelim ikinci koşuya. Evet, on safkanımız vardı. on nolu, pardon dokuz nolu safkan ekürlerden biri koşmayacak. O da dokuz nolu safkan birinci beşli ganyanında bu koşuyla başlayacak. Evet, burada Müdür Tor e, yaptığı son koşusunda müthiş bir aksiyonla gelip sonlarda harika bir sprint atarak koşuyu kazanan iki nolu Müdür Tor çok çok önde tutulan bir safkan oldu. Sonra rakip hanesine bir nolu safkan Vedat Abiş'le dört, altı ve üç olarak değerlendirilen bir koşu oldu. Bu koşu için sıralama iki çok çok önde tutuluyor. Eren Aktuğ eşliğinde bir, dört, altı ve üç sıralama bu şekilde devam edildi sevgili dostlar. Evet, geçelim bir diğer koşu. Üçüncü koşu yedi plasa ve birinci üçlü ganyanımız başlayacak. Evet, bizim de yarın net bankomuz olacak. Prenses yedi nolu safkan Vedat Abiş de yüzde seksen sekiz gibi gerçekten bir oranla tüm Türkiye bu safkana yönelmiş. Biz de dün yorumlarda zaten bahsettik, nedenini açıkladık. Ee, çıkışta dört baş gibi geç çıktı ama güzel bir ikincilik hanesine yazdırdı sonlarda, e, güçlü sprintle geldi. Kazanma e, yarın iyi çıkış yapacaktır. Yani e, sahadaki arkadaşlar da yani e, bakmışlar etmişler. Yani e, abi diyor e, geç çıkacağını biz düşünmüyoruz. İyi bir çıkış yaptığı takdirde kazanma çok yakın ve de kazanmasını bekliyoruz dediler. yedi nolu Prenses Vedat abi işte banko olarak geldi. Zaten bizim de bankomuzdu sevgili dostlar. Evet, geçelim dördüncü koşu, ikinci altılı ganyan başlıyor. Ben e, yorumlarda biliyorsunuz e, ayırt edemedim. Ben bu koşuyu gerçekten zor bir e, program e, olduğunu evet düşünüyorum e, demiştim sevgili dostlar. Gerçekten zor ama e, yorumlarda e, bizim sahadaki arkadaşlar sıralama şu şekilde elimize geldi. iki başta olmak üzere dört, on bir, altı, üç çizgi çekildi. Sonradan on, sekiz ve bir nolu safkanlar e, daha büyük bütçeli oynayacak arkadaşlar bu safkanlara da yönelebilir dediler. iki, dört, on bir, altı, üç çizgi on sekiz bir e, sürpriz konumunda beklenilen bir koşu oldu gerçekten. İkinci altılı ganyanımız birazcık zor koşuyla başlıyor. Evet, geçelim beşinci koşu, ikinci beşli ganyanımız başlayacak. Handikap on beş bir mücadele, on üç safkan yer alıyor. Evet, burada da sıralama şu şekilde elimize ulaştı. Ahmet Çelik eşliğinde piste çıkacak olan dört nolu safkan bir iki adım önde tutmalarına rağmen beş, sekiz, on iki çizgi dokuzda altı nolu safkanlarda mutlaka kuponlarda olması gereken isimler olarak elimize ulaştı. dört, beş, sekiz, on iki çizgi dokuz ve altı şeklinde oluşan bir sıralama oldu beşinci koşuda. Evet, altıncı koşu sekiz safkanımız yer alacak. Dörtlü ganyanımız başlıyor. Birinci altılı ganyanımızın da son ayağı her iki altılıyı bağlayan bu koşuda yüzde elli oynanma A G F oranında ön plana çıkan Vedat Abiş'te Flexman koşuyu kazanma bizde de çok çok yakın abi. Bizim net banko ismimiz olacak. İkinci bankomuz da burada olacak dediler. Rakip hanesinde yani kimleri önerirsiniz dediğimiz zaman ha burada rakip hanesinde ilk startlığını kazanan altı, yedi, sekiz nolu Siyan olabilir, iki olabilir, üç olabilir. Ee, yani bunlara beş nolu safkan da katıla, katılabilir ama e, biz burada kalemi kırdık, bir nolu safkana kırdık dediler. Vedat abi işte bizim banko ismimiz oldu dediler. Hatta burada ikinci banko da arka arkaya gelecek. Bir de alternatif banko olarak gelecek. E, zaten benim de kurgumda banko olarak değerlendiren bir isim vardı. Onlar da alternatif banko olarak verdiler. E, yani burada Flexman Vedat abi işte banko olarak değerlendirebiliriz dediler. Gelmedi takdirde zaten burası kapanarak anca bulunabilir e, diye söylediler. Evet, bire güvenerek Vedat abi işte banko olarak geldi. Evet, yedinci koşuya geçtiğimiz on ikinci bankoda burada geldi. Aktaşkaya, Mehmet Kaya'yla zaten kendi safkanlara itinalı zaten kendileri hazırlıyorlar. Kendileri zaten e, çok e, yani itinala bakıyorlar safkanlarına.
Burada e, kazanmamız için hiçbir neden yok gibi görünüyor. Tabii ki rakip hanesinde e, sekiz nolu Safkan, bir nolu A Turbo, Nibolu. Nibolu'yu zaten e, yaş e, faktöründen dolayı biz eledik abi. E, Aktaşkaya zaten Nibolu'yu rahat bir şekilde son koşusunu atlayıp geçmişti. Yani Büyük Menderes'e baktığımız zaman e, burada gücü yeteceğini de düşünmüyoruz. Tabii ki bu at yarışı gelebilir mi? Gelebilir. Bir şey diyemeyiz. Gelibolu Rüzgarı bir tek kafamızı kurcalama. Bir de A Turbo. Burada Aktaşkaya en ciddi rakip onlar görünüyor ama biz Aktaşkaya tarafında yine kalemi kırdık dediler sevgili dostlar. İki banko üst üste bir nol Flexman ve de iki nol Aktaşkaya arka arka gelinen banko oldu. Evet, sekizinci koşuya geçtiğimiz zaman e, satış mücadelesi on bir safkan yer alıyor. Ben burada Duman'ı banko olarak tercih yapmıştım. E, hatta baktığım zaman e, favori de çıkmış arkadaşlar. yüzde otuz iki gibi oynanma bir oranla favori çıkmış. Ben favori çıkacağını da düşünmüyordum burada. E, ama tabii ki e, yarışseverler bizimle de aynı fikre katılmışlar. E, on nolu Duman. E, burada alternatif banko. Evet abi, kazanma yakın gibi görünüyor ama biz yanına dokuz nolu Asap Baba, yedi nolu Fırtınalar Diyarı, dört nolu Azap Kapı ve de bir nolu Aslan Soylu'ya dikkat çekilmesi gerektiğini söylediler. on alternatif banko, dokuz, yedi, dört, bir de burada e, Duman'ın kötü koşması durumunda devreye girecek isimler olduğunu düşünüyorum e, diye söylediler. E, ben de Duman'ın yani bu koşuda arkadaşlar yani şöyle belki fikrinizi e, çelmek gibi olmasın. Ben kendi kuponumda zaten yalnız başına bırakacağım. Bir diğer kuponda yani tarayacağım, bakacağım sağdaki arkadaşların e, önerilen safkanlara bir daha göz atıp ona göre ikinci bir altılı ganyan yapacağım. Çünkü burada Duman gidişata baktığım zaman çok rahat e, son düzlüğe kadar gelecek. Son düzlükte ben yani bu rakiplerin atlayacağını düşünüyorum ben koşturduğum zaman e, bu koşuyu kafamda. E, o yüzden e, kendi kuponumda zaten banko olarak zaten önermiştim. Bankoya e, yöneleceğim. E, tabii ki burada Aktaşkaya'ya e, güvenmişler. Bir nolu Flexman'e güvenmişler. Belki ben bir banko, iki banko, on banko, yani bir üç bankolu da bir, bir değişik bir kurgu da yapabilirim. Veya yıkabilirim de. E, bakalım son kararı ben de sizler gibi vereceğim ikinci altılı ganyan için. Evet, geçelim dokuzuncu koşuya. dokuzuncu koşuda e, bizim burada sıralamamız üç at vermiştim. beş, dört, dokuz olarak değerlendirmiştim. E, arkadaşlar aynı şekilde beş nolu Safkan Enes Bozdağ'la yüzde kırk e, oynanma oranına ön plana çıkıyor. Son koşusunu kazandı. İyi bir koşu kazandı. E, Serzar Keyif. beş nolu safkan önde tutuluyor. dokuz nolu Gök Şubarsız kesinlikle olmaz. elli bir buçuk kiloyla abi start alacak. Aynı şekilde ben de zaten yorumumda söyledim. E, Gök Şubar çok etkili koşacaktır. Sonradan dört nolu e, Safkan Sakalı Savaşçı. E, arkadaşlar burada beş dokuz, burada on beş nolu Safkan Can Deniz mi Ali Kaçmaz'la bomboş kiloya yakaladı. Son koşusunu elli sekiz kiloyla kazandı. Ali Kaçmaz zaten böyle safkanlara, elli kiloluk safkanlara bindiği zaman gerçekten kaçırmıyor. Yani sürprizi yaparsa Can Denizim'den bekleyebiliriz. Sonradan da dört nolu Sakalı Savaşçı dedi Akın Sözen'le sağdaki e, sevgili arkadaşlarımız. beş, dokuz, on beş, dört sıralama bu şekilde son koşu için elimize ulaşan safkanlar bu şekilde oldu sevgili dostlar. Evet, herkese bol şanslar diliyorum. Yazdığımız safkanları ganyan olsun. Allah'a ısmarladık. Evet, e, şunu da söyleyeyim. Şanlıurfa'da programımız var biliyorsunuz. dokuz koşu bir programımız var. Bir bankolu e, bir kurgu önermiştim ama e, ben e, bugün de hatta telefonda kendisiyle e, konuştum. E, aradım kendilerine erken saatte. Abi dedim Şanlıurfa için e, bir duyum gelebilir mi diye. E, am dedi e, ilerleyen saatlerde bakarız. Bizler daha yeni sahaya geldik dediler. E, bakalım orada da bir duyum alırsam biliyorsunuz katıl butonuna özel olarak yayınlayacağım sevgili dostlar. Bunun da bilgisini vereyim. Evet, katıla katılmak isteyen çok arkadaşım abi bir türlü e, katılı bulamadım. Ben e, yani gel kazanalım yazdığınız zaman benim e, linke tıkladığınız zaman zaten benim direkt kendi e, gel kazanalım sayfasına atacak. Orada zaten göreceksiniz katıl buton, butonu var sevgili dostlar. E, benim logomun hemen e, yanında, e, sağ yanında katıl butonunu zaten göreceksiniz. Oradan da katılabilirsiniz aylık on T L bir ücret karşılığında. Evet, e, tüm yarışlara, e, tüm yarış sever arkadaşlara bol şanslar. Dün zaten Antalya'da iki bankolu bir kurgu geldi sağdaki arkadaşlar. Hemen onu zaten paylaştım ben katıl butonuna. Hem kendi kurgumuz da tuttu hem de katıl butonundaki arkadaşların kurgusu da tuttu. İki bankolu bir kurgu gelmişti. Onlar da kazançlı duruma geçmiş e, bulundular sevgili dostlar. Evet, e, söyleyeceklerim bu kadar. Tüm yarış severlere bol şanslar. Evet, Şanlıurfa için katıl butonuna e, sizleri davet ediyorum. Katıl butonundaki arkadaşlara yorumlayacağım bir Şanlıurfa programı olacak. Evet, herkese bol şanslar. Allah'a ısmarladık.